Turşu suyu değil, şalgam suyu gibi, mis gibi. Doğal, her şeyi orijinal ya. Güzel mi güzel, mis gibi. Bu videolarımı izlerken yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmenizi bekliyorum. YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, her yerde kanalım var. Kanalımdan beni takip ederseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum her şeyden önce. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir videonun daha sonuna geliyorum. Hoşça kalın. Bu karışık turşunun videosuyla sonra geliyorum. Ama turşularım yine devam edecek. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Turşularımın son hali. Sıradan şöyle göstereyim. Bir bu bamya turşumdu zaten baştan. Bunu böyle bir kaldıralım. Bu sonraki yaptığım lahana karışık turşu. Bunu da bir kaldıralım. Asıl mevzumuz bu büyük bidonumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ağırlık yapsın diye böyle temiz çalılar koydum içine. Bu da şurada dursun. Ellerim temiz. Şöyle üstüne. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle turşumuzun güzelliği. Nasıl güzel oldu, mis gibi. Kıtır kıtır. Salatalığı, biberi acuru. Karnabaharı. İnanılmaz lezzetli. İnanılmaz güzel. Hemen bir bardakta bir suyundan dolduralım, bir bakalım mı nasıl olmuş. Turşu suyu değil, şalgam suyu gibi, mis gibi. Doğal, her şeyi orijinal ya. Güzel mi güzel, mis gibi. Bu videolarımı izlerken yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmenizi bekliyorum. YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, her yerde kanalım var. Kanalımdan beni takip ederseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum her şeyden önce. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir videonun daha sonuna geliyorum. Hoşça kalın. Bu karışık turşunun videosuyla sonra geliyorum. Ama turşularım yine devam edecek. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.